Scapula dediğimiz e, kürek kemiği. Kürek kemiğinde e, şöyle durduğu yönlerin tayini yaptığımız zaman şurada şu şekilde. Şurası kraniyal taraf, kaudal taraf, lateral yani hayvanın dışa dönük taraf, şu da hayvanın içine doğru omurgalara veya işte vücuda bakan kısmı, şurası da medial taraf diyoruz. İlk olarak scapula kemiği üç tane kenardan oluşur. Margo dorsalis, Margo cranialis ve Margo caudalis dediğimiz üç tane açısı bulunur. Margo cranialis ile Margo dorsalis arasında şuradaki açıya angulus cranialis, Margo dorsalis ile Margo caudalis arasındaki şu açıya angulus caudalis, şu kısımda da angulus ventralis dediğimiz bir e, kısım bulunur, bir açı bulunur. E, Scapulanın iki tane yüzü vardır. Facies lateralis, facies costalis ya da medialis dediğimiz kısmı. Facies medialis'teki oluşumlara baktığımız zaman şurada facies serratalar, şu çukurluk kısmına da fossa subscapularis dediğimiz bir bölge bulunur. Facies lateralis'teki oluşumlara baktığımız zaman en belirgin oluşum şurada aşağı doğru inen spina scapula'dır. Spina scapula bu facies lateralis'i iki kısma böler. Bu iki kısmın şuradaki kısmına fossa supraspinata, şurada ise biraz daha altta kalan kısma ise fossa infraspinata dediğimiz iki tane e, çukuru oluşturur. Fossa supraspinata, fossa infraspinata. Spina scapula bu bir ruminant kemiği. Ruminantlarda gördüğünüz üzere şurada bir akromion dediğimiz bir yapıyı oluşturur. Bu akromion yapısı sadece ruminantlarda ve karnivorlarda vardır. Equide'de yoktur. Aynı zamanda şurada tuber spina scapula dediğimiz bir bölüm vardır. Tuber spina scapula ruminantta belirgin değildir ama equide'de belirgin bir şekilde bulunur. Aynı zamanda şurada en belirgin olan yapı spina scapula'dır. Spina scapula'nın ruminantlarda akromion dediğimiz bir yapıyı oluşturur ve karnivorlarda. Equide'de böyle bir oluşum söz konusu değildir. Aynı zamanda şurada tuber spina scapula dediğimiz ruminantlarda belirgin olmayan ama equidelerde belirgin olan bir yapı söz konusudur.
Alt tarafa baktığımız zaman şurada cavitas glenoidale dediğimiz bir bölge göze çarpar. Şuradaki cavitas glenoidale. Bu bir aynı zamanda eklem yüzüdür. Şurada tuberositas supraglenoidale, tuberculum supraglenoidale dediğimiz bir yapı. Şurada tuberculum supraglenoidale. Arkasında ise şurada processus coracoideus dediğimiz bir yapı göze çarpar. Processus coracoideus. Hayvan farklarına baktığımız zaman ruminantla e, equide'nin farklarına baktığımız zaman ruminantlarda bire üç oranı oluşurken equide'de bire iki oranı oluşur. Ruminantlarda bire üç. Equide ve ruminantların farkına geldiğimiz zaman ruminantlarda bir bölü üçe bir bölü dörde üç bölü dört oranı vardır. Equidelerde ise bir bölü üçe iki bölü üç oranı vardır. Şu spina scapula'nın ayırdığı yüzlerde equidelerde bir bölü üçe iki bölü üç, ruminantlarda ise bir bölü dörde üç bölü dört oranı vardır. E, ikinci farka baktığımız zaman equidelerde şu akromion dediğimiz akromion yapısı bulunmazken ruminantlarda akromion yapısı bulunur. Üçüncü farkımıza baktığımız zaman tuber spina scapula ruminantlarda belirgin değilken equide'de çok belirgin bir şekilde vardır. Dördüncü farklarımızda baktığımız zaman şurada incisura glenoidale dediğimiz kısım ruminantlarda daha belirgin değilken equidelerde incisura glenoidale daha belirgin bir şekilde e, olmuştur. Küçük ruminantla e, karnivorların farklarına baktığımız zaman küçük ruminantlar ve e, e, küçük ruminantla karnivorların farkında ilk e, olarak göze çarpan karnivorlarda yüzlerdeki facies e, lateralis'teki oran bire bir iken e, kar, e, küçük ruminantlarda ise bu oran bir bölü dörde üç bölü dört oranında şekillenmiştir. Bu birinci farktır. İkinci fark, her ikisinde akromion bulunmasına rağmen hem küçük ruminantta hem karnivorlarda e, bir akromion yapısı bulunmasına rağmen karnivorlarda e, akromiyonun altında processus hamatus dediğimiz bir e, çıkıntı daha gözükür. Aynı zamanda kedilerde ise e, biraz daha üst yukarıda, biraz daha üstünde akromiyonun processus suprahamatus dediğimiz e, bir çıkıntının daha varlığından söz edebiliriz. Aynı zamanda karnivorlar ve küçük ruminantların farkından birisi ise e, tuberculum infraglenoidale dediğimiz tuberculum supraglenoidale'nin tam e, gerisinde olan e, margo kaudal tarafta bulunan tuberculum infraglenoidale'den de bahsedebiliriz.